Oğlum böyle bir fırsat ayağımıza kadar gelmiş, bunu kaçırmamamız lazım, anladın mı?
E tamam da kardeşim. Adam ne dedi duymadın mı? Her hazinenin ayrı bir koruyucusu varmış.
Ben de duydum dediklerini ama bu hayattan kurtulmamızın tek yolu bu işin peşini bırakmamak hele.
Hadi bakalım kardeşim. Kazamız mübarek olsun. Eğer var ya bu işi becerirsek her şey çok güzel olur.
İnşallah poşetleri de aldım. Şu aşağıda çok güzel işlek bir yer var. Daha da oraya gidelim.
Hadi o zaman.
Hadi lan. Bana bak. Çerçicinin yerleşik hayata geçmiş hali gibi olduk lan, şuna bak. Bu ne ya?
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Efendim, efendim, efendim.
Lan! Oğlum ondan önemli olan konu şu. Yani senin tam olarak işlek anlayışın nasıl bir şey acaba? Biz bunları kendimiz mi yiyeceğiz? Kime satacağız bunları?
Ya ne bileyim, ne bileyim, ne bilmem istersin ki. Neyse, bugün sokağa çıkma yasağı mı var nedir?
Ya bilmiyorum oğlum ya, bilmiyorum.
Kimse yok ya, şuna bak.
Yürü gidelim hele, yürü gidelim de bir çay içelim ya. Benimki kapalı olsun.
E bunları ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Yanımıza alacağız işte. Ulan var ya, sanki 10 katlı gökdeleni taşıyoruz ha. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya.
Al abi o zaman. Al da taşı.
Lan çık şuradan lan çık.
Bunlar da kaldı elimizde.
Ulan sanki para verip aldık ha. Ne dert ediyorsun? Nasıl aldıysak götür yerlerine öyle koyarız.
Oğlum peki ne yapacağız şimdi? İşsiz güçsüz insanlar olduk. Hem boş duran Allah sevmez. Ben de sevmem, sen de sevmezsin. Peki kim sever de? Kimse.
Doğru söylüyorsun. Ulan zaten Aslı da beni iste deyip duruyor ya. Yoksa kızı başkasına vereceklermiş. Ben onsuz ne yaparım ya? Bir düşün.
Aslı kimdi ya? Ha dur dur dur. Şu mesele. Ne dedi ki ya tam olarak? Verecekler falan diyorsun.
Aşkım, ne zaman evleneceğiz biz? Beni her gün istemeye geliyorlar. Evde kaldı diyorlar bana aşkım. Evde kalmış kız kurusu diyorlar bana.
Hayatım sen onları aldırma ya lütfen. Bak ben bir iş kurayım kendime. Çok para kazanacağım. Hemen evleneceğiz ondan sonra.
Çok para kazanmana gerek yok. Düzgün bir işin olsun yeter. Ben zaten bizimkileri ikna ederim. Ama işsiz denmiyor işte.
Canım benim. Ticaret yapacağım. Çok para kazanacağım.
Of, çok para kazanmana gerek yok. Kültürlü bir adam olsan yeter bana.
Seni çok seviyorum aşkım. Tabii ya. Niye daha önce düşünmedim ben bunu?
Neyi düşünemedin lan sen, düşünebiliyor muydun?
Oğlum kültürlü bir iş var da onu lan.
Oh be. Buldun sonunda ne yapacağımızı. Ne yapacağız peki?
Kitap satacağız oğlum.
Sen hayatında hiç kitap...
Şşş, devamını getirme bak kardeşim. Kalbini kırarım sonra. Hem ben ilkokuldayken edebiyat kolundaydım.
Aynı şey değil oğlum. Ama sen yapacağız dediysen geri dönüşü yok.
Aynen Johnny Wayne'en kardeşim. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Aynen John'un oynon ne lan?
Ya oğlum bırak ya, ne yapacaksın?
Yalnız aklıma takılan bir nokta var. Kitap satmak için kitap almak gerekmez mi? He?
Oğlum karışma ya, ben de. Yürü gidelim.
Bu zekan var ya, beni çok korkutuyor kardeşim.
Oğlum zaten dedem bu kitapların hepsini okumadı mı? E başkaları da okusun diye satacağız. Bir nevi amme hizmeti yani.
Bu ne la? Haritaya benziyor mu? Hangi ülkenin acaba?
Ver bir bakayım.
Bir şey anladıysam Arap olayım vallahi.
Sen de siyah siyah bir şeye benzemezsin ki.
Cahillikte üzerine yok be kardeşim. Araplar senden benden beyaz. Siyah olanlar zenci. Afrikalı yani.
Peki elindeki hangi kardeşim? Onu da söyle de bilelim.
Bu define haritası.
Ne?
Define, hazine. Zengin olduk oğlum.
Allah işte bu. Bunu bekliyorduk vallahi. Billahi de bekliyorduk. Kafanızı bekliyorduk.
Zengin olduk oğlum. Zengin olduk.
Deli Gönüllüler Konağı. Dulkadiroğlu ilçesinde yer alan konak, genel itibariyle geleneksel Maraş evlerinin karakteristik özelliklerini yansıtır. Bu anlamda kent halkı ve il dışından gelen tüm misafirler için ziyarete açık, gezilip görülebilmektedir. Konak içerisinde inşaat dönemini tarif eden 1882 tarihli kitabesi mevcuttur. Yapı bu dönemde geniş avlusu ve gerisinde +1 katlı olarak inşa edilmiştir. Geç devir Osmanlı konak mimarilerinden olan yapı, Türk evi plan şemasının düz safhalı tipini göstermektedir.
Gençler, bu Kral Tarhana'nın hazinesi ama orijinal gözükmüyor.
Ne yapmışlar ki peki? Kopyalamışlar mı?
Aynen öyle. Fotokopi çekmişler.
Tamam üstad. Biz bir bakalım. Zaten pek de gönlümüz yok aramaya. Kolay gelsin.
Herkes senin söylediğini söylüyor. Herkes arıyor. Siz de arayacaksınız. Ama her hazinenin bir koruyucusu vardır.
Biz bu hazineyi buluruz lan.
Buluruz anasını satayım.